İstihâre namazı, yapılacak bir işin sonunun iyi mi kötü mü olduğunu yahut o işi hemen yapmak mı yoksa tehir etmek mi daha iyi netice vereceğini anlamak için kılınan namaza istihâre namazı denir. İki rek'atlık bir namazdır. İstihare yapmak isteyen kimse yatacağı zaman bu iki rekat namazı kılar, İlk rekatında Kafirun suresini, ikinci rekatta da İhlas suresini okur. Nihayetinde de istihare duasını yapar. Sonra da abdestli olarak kıbleye yönelerek yatar. Rüyada beyaz veya yeşil görülmesi hayra, siyah veya kırmızı görülmesi de şerre delalet eder. Bu şekilde istihare namazının yedi gece yapılması ve neticede kalbe doğan hususun esas alınması emredilmiştir. İstihare, hakkında hüküm verilemeyen, tereddütler içinde kalınan meseleler hakkında yapılır. Bir şeyin öyle mi yoksa böyle mi yapılması daha hayırlı olduğu hakkında düşünülür, bir karara varılamaz. Tereddütte kalınırsa o zaman istihareye başvurulur. Doğrusu kesin olan, hangi taraf hak, hangi taraf batıl olduğu bilinen yahut istişare edilip karara varılan meselelerde istihare yapılmaz. Çünkü doğru şekil bulunmuş, isabetli hareket tarzı tespit edilmiştir. Artık neye istihare edilecektir? Resul-i Ekrem aleyhisselam ashab-ı kiramına istihareyi tavsiye buyururlardı. İstihare namazını kılmakta özürlü olanlar sadece duasıyla iktifa ederler. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. İstihare eden kimse hüsrana uğramaz. İstişare eden de pişmanlığa düşmez. Resulullah Efendimizin yapmış olduğu istihare duası şöyledir. Allahümme inni estehiruke bi ilmike ve estakdairuke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim. Fe inneke takdiru ve la akdiru ve ta'lemu ve la a'lemu ve ente allamul uyub. Allahümme in kunte ta'lemu enne hazel emri hayrun li fi dini ve meaşi ve akibeti emri fakdurhu li ve yessirhu li. Sümme barik li fih. Ve in kunte ta'lemu hazel emre şerrun li fi dini ve meaşi ve akibeti emri fasrifhu anni vasrifni anhu vaktur lil hayri haysu kâne. Sümme ardini bih. Meali, Ya Rab, hakkımda hayırlısını bildiğin için senin dergahı inayetinden ben hayırlısını bildirmeni dilerim. Ve hayırlı cihete gücün yetiştiğinden senin hazineyi lütfundan beni kudretlendirmeni dilerim. Ya Rab, hayırlı olan cihetin tebyin ve takdirini senin o büyük fazlı ve kereminden isterim. Allah'ım, senin her şeye gücün yeter, halbuki benim yetmez. Sen her şeyi bilirsin de halbuki ben bilmem. Muhakkak sen, şuurumuzdan uzak olan her şeyi de pek yakından bilirsin. Ya Rab, bilirsen ki bildiğinde hiç şüphe yoktur şu azmettiğim iş. Dinime, dünya ve ahiretime taalluku cihetiyle benim için hayırlıdır. Bunu bana mukadder kıl, beni bunda muvaffak kıl ve bunu bana müyesser kıl. Sonra işlemeye kudret bahşettiğin ve bana müyesser kıldığın bu işi bana mübarek kıl, hayır ve bereketini artır. Yine bilirsen ki bildiğinde şüphe yoktur şu azmettiğim iş dinime, dünya ve ahiretime taalluku itibariyle benim için şerdir. Bu işi benden ve beni ve gönlümü de bu işten çevir. Ve hayır, zaman ve mekandan her neredeyse o hayrı bana makdur ve müyesser kıl, sonra nefsimi o hayrı makdure razı kıl.